Amerika'da ne iş yapıyoruz? Amerika'da kuryecilik.
Ya bunu artık 40 kere söyledik ya.
Hayır işte şu an işimizi yapıyoruz.
Kuryecilik falan yapmıyoruz. Biz paket servis yapıyoruz.
Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Aa, o kelimeyi arıyorum. Çak.
Kurye. Salak.
Zaten
Böyle yapıyoruz. Çünkü elim dolu.
Paket servis yapıyoruz. Kuryecilik değil. Kuryecilik çok dandik geliyor kulağa çünkü.
Hayır, kurye de güzel.
Ay şimdi kurye linçi yeriz.
Özel motor kurye.
Paket servisi daha modern.
Ya bizim yaptığımız iş dandik ona bakarsan. Yapacak bir şey yok. Türkiye'de de bunun muadili ne biliyor musun?
Ne?
Yemek sepeti bir de Bir şirket bir getir götür.
Getir. Thank you. Bakın arkadaşlar, burası şey, ne bunun adı? Oradan aldık şu an burger aldık.
Hadi yetiştirelim arkadaşım.
Şimdi kime götürüyoruz? Kim adı ne götürdüğümüz kişinin adı ne? Kime götürüyoruz? İsmini söyle.
Dur.
Jason, Jason.
Jason, unuttum.
Jason'a götürüyoruz. Jason ne istemiş?
4, 3 tane large french fries istemiş. Niye biz Jason'ın yemeğiyle dalga geçiyoruz ya? <laughs> Jason 3 tane large french fries istemiş. Bir de double Whopper burger istemiş.
Whopper. Jason sence nasıl bir adam?
Bence biraz yemek yemeyi çok seven bir arkadaş.
Peki sence iri mi?
Muhtemelen.
Neden body shaming yapıyorsun?
Hı?
Ne kadar kötü bir insansın. Seni cancel yapmamızın zamanı geldi. Süheyl Akpınar'ı seviyorum, seviyorum diyorsunuz.
Bana mı diyorsun?
Bakın nasıl vücutlarla dalga geçiyor. Ha yani 3 tane french fries yiyince, bir tane Whopper yiyince şişko obez mi diyorsun?
Ben mi dalga geçtim? Hiç öyle bir şey.
Böyle karakter.
Allah seni bilirse biraz.
Böyle. Böyle, böyle karaktersizlik görülmedi.
Kız ben öyle bir şey mi dedim? Biraz dedim çok yemek yemeyi seviyor dedim.
Ben nereye gideceğim? Buradan Jason evi neresi?
Düz git. Jason'a şikayet edeceğim seni zaten. Dümdüz gideceğim.
Ben böyle terbiyesizlik görmedim. Adam yani ne yapsın yani?
Kaldı ki ben de 3 tane french fries yiyebilirim.
Belki adam yarısını şimdi yiyor. Yarısını yarın yiyecek. Belki o 3 French fries'dan belki şu adamın 4 tane çocuğu var.
Bir şey söyleyeceğim.
Parası yok. O yüzden önce bir tane büyük Whopper alıyor. 3 tane French fries alıyor. Hepsine teker teker yediriyor. Belki bu adam çok fakir ve alabildiği tek şey bu. Belki 6 kişilik bir aileler. Ve sen bu adamın parasının olmamasıyla dalga geçiyorsun şu an. Hem belki bu adam parasız bilmem ne, sen diyorsun ki şişko. Obez.
Biraz önce Süzü para gittiğimizde kadın 5 dolar bağış vermiş diye bunu bu adamın poşetin içine koyayım mı?
Ha sen yani strip club'dan aldığın o helal olmayan o haram parayı. Şu annem çok terbiyesizleşmeye başladı.
Bak bakayım. Grab.
Annem daha demin Jason'a order'ın siparişini bıraktı. Ve geldi, şu an Jason'ın nasıl biri olduğunu bize anlatacak. Nasıl biriymiş?
Ön yargıların ne kadar çirkin olduğunu bir kez daha gördüm. Jason hayvan gibi. Gerçekten şişman falan değil bu arada. Furki'den zayıf diyebilirim.
Ah.
En fazla 17-18 yaşında bir ergen.
Sen Furkan'a zayıf mı dedin?
Düşün, Furkan'dan zayıf diyebilirim dedim.
Sen Furkan'a zayıf mı dedin?
Evet, yani çocuk obez mi?
Furkan cılız birisi mi?
Normal sağlıklı bir.
Furkan'ın kasları yok mu diyorsun şimdi sen?
Sen niye her lafı manipüle ediyorsun? Bu arada ergen erkek çocukların ne kadar çok yediğini bir kez daha anlamış olduk. Allah'tan erkek çocuğu.
Ha, ergen Minik bir çocuk muymuş Jason?
Evet.
<laughs> Ne fakirmiş ne obezmiş ya.
Yani Evet, o Whopper'ı ve dört tane French fries'ı da gömecek olan çocuk oymuş işte.
Afiyet olsun Jason. Buradan seni öpüyoruz. Özür dileriz. Annem biraz karakter yoksunu bir insan. <laughs> Seni obez, çirkin bir adam olarak düşündü. Ama ben asla öyle önyargılarım olmadığı için.
Arkadaşlar, benim böyle biri olmadığımı hepiniz biliyorsunuz. Ne olur beni destekleyin.
Yalan.
Beni destekleyin, bana mesajlar atın.
Görüşürüz.
Kızlar
Bye bye.